Son günlerde gündemi sokak köpekleri epey meşgul etti. Her kafadan bir ses çıkıyor değil mi? Ülkeyi kutuplaştıran nur topu gibi bir meselemiz daha oldu. Bir taraf diğerine hayvan düşmanı, diğer taraf ötekine it tapar diyor. Bu tartışmalar ilk kez yaşanıyor zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Artarak devam eden sokak köpeği meselesi. Tarafların öne sürdüğü argümanlar neler? Siyasilerden sanatçılara, vatandaştan hayvanseverine kadar kimler neler düşünüyor? Tarihte yaşanmış çok ilginç köpek meseleleri. Daha da önemlisi bu sorunu herkesi memnun edecek şekilde çözmek mümkün.
Dört sokak köpeğinin saldırısına uğrayan Hülya Altuna kurtulmaya çalışırken merdivenlerden yuvarlandı.
Sokak hayvanlarını uyutmayı düşünüyorsanız mesela gelip ilk önce benden başlayabilirsiniz.
Benim canım yandı, vatandaşın kimsenin canı yanmasın.
Davranın. Nasıl alacağız? Niye alıyorsunuz? Isırmış, on tane ısırık var. Kimi ısır?
Tartışma yerine çözüm üretilmesi gerekiyor.
Acaba bu soruna kim çözüm bulacak?
Mutlaka çözüme kavuşturacağız.
Bugün Zonguldak'ta seksen yaşındaki Malatyalı depremzede Ali Altuntaş köpek saldırısına uğradı. Konya Selçuk Üniversitesi'nde öğrenci saldırıya uğradı. Yine aynı il, aynı nedenden altmış üç yaşındaki Dudu Berk hayatını kaybetti. İstanbul Havaalanı'nda bir pilot yaralandı. Sakarya'da beş yaşındaki kız çocuğu parkta saldırıya uğradı. Bunlar son yirmi dört saatte yaşananlar. Bu ay içerisinde Adana'da yetmiş iki yaşındaki Şerife Arısan tarlasında soğan başağı toplarken sahipsiz köpeklerin saldırısına uğradı ve feci şekilde can verdi. Üstelik yirmi dakika boyunca bu vahşete maruz kaldı. Allah ölümün bile hayırlısını versin. iki bin yirmi birde seksen bir kişi hayatını kaybetmiş. üç yüz bin kişi de kuduz tedavisi görmüş. iki bin yirmi ikide otuz üç kişi, iki bin yirmi üçte elli üç kişi hayatını kaybetmiş. iki bin on sekiz iki bin yirmi üç arasında üç bin dört yüz yetmiş altı trafik kazasına sebebiyet vermişler. altmış yedisi ölümle sonuçlanan. Bu vakalar da trafik kazası nedeniyle ölüm olarak geçmiş kayıtlara. Şimdi birileri çıkıp o saatte ne işi varmış orada, kesin köpeği kışkırtmıştır. Mama verseydi böyle olmazdı. Oyun istiyordu abisi gibi sayısız argüman öne sürebilir. Kimileri bu nedenle canından oluyor. Kimileri çok ciddi yaralanmaları var. Kimi kuduz tedavisi görüyor, kimilerinde ise ömür boyu unutamayacakları bir travma oluyor. Adeta sokakların sahibi gibi dolaşıyorlar ortalıkta. Her şey hükümetin başıboş köpek sorunu için hayvan hakları kanununda değişiklik yapılması için, yani sahipsiz sokak hayvanlarının uyutulması kanununu meclise sunmasıyla başladı ve meclis kapanmadan da yürürlüğe girmesi planlanıyor. Tasarıya göre başıboş köpekler barınakta toplatılacak, sahiplendirilmeleri için bir ay süre verilecek. O süre zarfında sahiplenilmezse iğneyle uyutulacak. İşte ne olduysa da bundan sonra oldu. Hayvanseverlerden derneklere köpürtüldükçe köpürtüldü. Hatta hayvan canı ile insan canını eşdeğer görenler bile çıktı. Evindeki konforlu alandan hiç çıkmayıp bir köpekle karşılaşma ihtimali dahi sıfır olan, hatta bu ülkede bile yaşamayan, bu ülkenin sokaklarında beş kilometre yürümemiş insanlar da oturdukları yüksek güvenlikli siteden akıl verdiler. Hatta inanır mısın, kendi alanda otorite sahibi insanlar köpekleri ne zaman uyutsak başımıza bir felaket gelir gibi zorlama sebep sonuç ilişkisi bile kurdular. Halbuki bunu söylemenin deprem açık giyinenler yüzünden oldu demekten hiçbir farkı yok. İki olayın ard arda olması aralarında bir neden sonuç ilişkisi olduğu anlamına gelmez. Tarih tekerrürden ibaret derler ya hani, Osmanlı Devleti'nde de sokak köpekleri fazlaca engel teşkil etmeye başladığı günlerde Önce ikinci Mahmut döneminde bin sekiz yüz yirmi yedide zehirlenmiş, halktan tepki gelince de vazgeçmişler. Daha sonra bin dokuz yüz onda Sultan Reşat döneminde seksen bin köpek Sivriada'ya götürülmüş. Üstelik o zamanlar kayalıklı bir araziymiş. Ne bitki örtüsü ne de bir tane ağaç varmış. Bir süre sonra köpekler birbirini yemeye başlamış. Fransa'da bunları almaktan vazgeçmiş. iki bin altı yılında da yüzlerce kedi köpek Mamak çöplüğüne atılmıştı, hatırlarsınız. Allah diyor ki hayvanlar benim sessiz kullarımdır. Onlar şimdi zulme susuyorlar ama hesap günü konuşacaklardır. Dilleri olsa eminim onlar da şikayetçi olurlardı. Elbette bizler de hayvan severiz. Onlar da canlı. Onların da yaşam hakkına saygı duyuyoruz. Şu görüntüleri izlemek hiçbirimizin hoşuna gitmiyor. Yapılan eziyetin, işkencenin her türlüsüne de karşıyız. Bu işkence, bu eziyet insandan hayvana da olsa, hayvandan insana da olsa fark etmez. Sırf kedi uyanmasın diye cübbesini orada kesip bırakacak kadar merhametli ve hassas bir peygamberin ümmetiyiz. Fakat hayrı kalil için şerri kalil itikaf edildi düsturunu da yok sayamayız. Özetle daha büyük belaların def edilmesi için şerden veya olumsuz iki durumdan daha hafif olanı, yani ehven-i şer'an tercih edilir. Böylece daha şiddetli olan zarar daha hafif olan zararla izale olunur. Bir kere kabul edelim. Ortada çok büyük bir sorun var. Üstelik bu sorun küçük bir kar topu iken büyük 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 çığ haline gelmeden çok önce önlem alınmalı, durdurulmalıydı. Maalesef biriktirince bir noktadan sonra önünü almak için çok daha keskin ve sert tedbirlerin alınması gerekiyor. Misal yıllar önce kısırlaştırma işlemleri yapılsaydı eğer bugün uyutulmaya gerek kalmazdı. Sadece İzmir'de dört yüz bin sokak köpeği varken ve sadece bunların altı bini aşılanabilmişken her gün altmış kişi ısırılma şikayetiyle sağlık merkezlerine başvuruyorken Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sokak köpekleri açısından en tehlikeli ülke Türkiye. Bazı kaynaklarda on milyon başıboş sokak köpeğinden bahsediliyor. Tam on milyon. Fakat biz biliyoruz ki bu sayı bundan da fazla. Her sokak başında en az sekiz on köpek, üstelik de çeteleşmişler. Mağdur sayılar da hızla yükseliyor. Çoğu olay basına bile yansımıyor. Bu iş duygusal ya da popülist davranarak çözülmez. Akılcı ve mantıklı çözüm önerileriyle çözülebilir ancak. Müthiş bir algı çalışması var. Bunlarla bunları da karıştırmamak lazım. Şunlarla cici Instagram pozları veremezsiniz. Yine altını çiziyorum ki şiddetin her türlüsüne karşıyız. Sonuçta onlar da can. Elimizden geldiğince el uzatıp yardımcı da oluyoruz. Bunu da önlerine iki aç bitir salam ya da mama koyup şovmenlik yapıp Instagram'da onlarca pozla paylaşıp bugün de vicdan rahatlatıp sevap point kastık. Bakın ne kadar da iyi kalpliyiz tadında değil de her sabah, bazen de gece sabaha karşı tüm atıkları sokak hayvanlarına dağıttığımız restoran sahibi arkadaşlar referans alarak söylüyorum. Fakat ne zaman ki insan canı tehlikeye girer, işte o zaman işler değişir. Eşrefi mahlukat, yani yaratılmışların en şereflisini bir kediyle köpekle bir tutmak Allah'ın mukaddes nizamına saygısızlık. Kendi nefsi için göğsünde gururla taşıdığı hayvansever etiketi zarar görmesin diye Yine bu köpeklerin katlettiği insanları, çocukları, yaşlıları görmezden gelerek aldıkları alkışlarla egolarını tatmin etmek pek de iyi niyetli bir yaklaşım olarak görünmüyor. Acaba kendi tanıdıkları, yakınları, hatta çok sevdikleri biri, belki de çocukları aynı durumda olsa yine bu kadar anlayışlı ve minnoş davranabilecekler mi? Hassas bir konu olduğunun herkes farkında. Bu nedenle olaya sağduyulu yaklaşıp vicdan, adalet, merhamet, hakkaniyet süzgeçlerinden geçirerek terazinin her iki kefesine de bir güzel tartarak bazı adımlar atılmalı. Peki bu konuda neler yapılmalı? İlk olarak manipülatif haber yapan yayın organlarına T C K iki yüz on yediye göre suç işledikleri için yaptırım uygulamak. Birkaç fotoğraf altına duygusal müzik ekleyip katliam vahşet hashtag'i açılınca bu tür haberler, paylaşımlar bu yüzden ölen, köpekten kaçarken bir arabanın altında kalan ya da çok daha kötü durumlara düşen insanlar acısını daha da katlıyor. Bu işten rant sağlayan çığırtkanlar tespit edilmeli, para toplayanları, hayvan hakları dernekleri kuruluşlarını ve bunların faaliyetlerini, hatta belediyelerin köpek maması ihaleleri titizlikle incelenmeli ve bu işten menfaat temin edenler tek tek tespit edilmeli. Zamanında bir köpek mağduriyeti yaşamış, bu nedenle canı yanmış bir insanı kışkırtıp fevri hareketi sonucu hakaret yiyince de dava açıp onunla övünenlere gerekli yaptırımların uygulanması. Hem fırsatçılık hem de adli merciler oyalanmış oluyor. on milyon köpeği barınakta toplamak, bunun aşısı, personeli, maması epey masraflı ve zaman isteyen bir işlem. Yapılması da kolay değil. Üstelik bu yöntemin yüzde yüz çalışacağının garantisi de yok. Buralara harcanacak kaynakların bizimki gibi ekonomik olarak zor durumda ve mecburen daha zaruri öncelikleri olan ülkelerde daha hayırlı işlerde harcanılması. Bu hayvanların barınaklarda toplanıp bakılması da kesin çözüm değil. Sadece yaraya yalancı bir pansuman yapmak olur. Personel, veteriner, mama, ilaç, bakım. İşte tüm bunların yapılması için vatandaşların desteğinin alınması, sağduyu çağrılarının yapılması, bilgilendirici kamu spotlarının paylaşılarak halkın desteğinin alınması. Kısırlaştırma dediğimiz şey de kesin çözüm değil. Bu sadece sorunu on yıllara yirmi yıllara yaymak olur. Ki bu şekilde sokak hayvanlarını bitireceğini düşünmek de polyanacılık olur. Kıyıda köşede unutulmuş ya da bu işlemden sonra sokağa bırakılmış köpekler birbirlerini mutlaka bulacaktır. Ayrıca her kısırlaştırma işlemi kırk beş dakika sürüyor ve biz on milyonu aşkın köpekten bahsediyoruz. Bu otuz günde sahiplenen hayvanların çip ya da küpe ile takibi sağlanmalı, bir hevesle alınıp salıverenlere bazı yaptırımlar uygulanmalı. Sahiplenilen köpeklerin ara ara kontrolü sağlanmalı. Köpek üretim ve satışının denetim altına alınması, devletin bu konuda kontrolleri sağlaması. Gerekli çevresel önlemlerin alınması, örneğin çöpler köpeklerin orada eşeleyip yiyecek çıkartamayacağı, ortalığı mahvedemeyeceği şekilde uygun çöp konteynerlarının yapılması. Gelişmiş ülkeler bin sekiz yüzden beridir bu sorunlara uygun çözümler üretmişlerdir. World Organization for Animal Health, dünyanın en büyük hayvan sağlığı organizasyonu, hazırladığı raporda iki çeşit öneri sunmuş. Birinci metot, eğer sayıları azsa kontrol altına almak ki bizim gibi bir ülke için bu durum biraz gecikmiş. İkinci metot, sayıları fazla ise bu bize uyuyor. Mümkün olan en az acıyla öldürülmeleri. Sokak köpekleri bir batında yirmi tane kadar doğurabiliyor. Dünyada bu işin önlemini alan pek çok ülke var.
A B D, İngiltere, Fransa, Danimarka, İsveç, Norveç, Hollanda. Daha saymaya kalksak işin içerisinden çıkamayız. Bizim durumumuzda olan şartları bize benzeyen tek ülke Hindistan. Onlarda da yakala, kısırlaştır, sal metodu var ve tam yirmi beş milyon sokak köpeği var. Elbette hiçbir canlıya zarar verilsin istemeyiz. Fakat insanlar ve köpekler arasında bir tercih yapmak zorunda bırakılsak da tercihimiz kesinlikle insanlardan yana olur.